Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bol zeytinyağlı ve bol limonlu kış sebzelerinden oluşan bir salata tarifi vereceğim. Salatamızın yazılı tarifini de görmek istiyorsanız blog adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Blog adresimizin bilgileri aşağıdaki açıklamalar kısmında mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi salatamızın yapma aşamasına geçelim. Limonlu ve zeytinyağlı salatamız için malzemelerimiz: bir adet havuç kabuğu soyulmuş, temizlenmiş brokoli, karnabahar, brüksel lahanası. Öncelikle bunları güzelce ben yıkadım. Sirkeli suya yatırdım. Hepsini temizledim. Bol suyla da güzelce yıkadım. Şimdi şöyle bir süzgecim var. Kenarda su kaynattım. Süzgecime öncelikle en altına havucumu şöyle verev şekilde doğruyorum. En geç havuç pişeceği için havucu en alta doğruyorum. Havucumu şöyle en alt tabanına süzgecimin koydum. Doğradım verev şekilde. Şimdi üzerine karnabahar da geç piştiği için karnabaharları koyuyorum. Karnabaharların üzerine şöyle Brüksel lahanalarını koyacağım. En üstte de şöyle brokolimi koyuyorum. Evet. Bütün sebzeyi süzgecimize koyduk. Süzgecimize almış olduğumuz sebzeleri şöyle tencerede kaynatmış olduğumuz suyun üzerine oturtuyorum. Alttan su değmeyecek. Suyumuzu ona göre ayarlayıp koyalım. Sebzelerimiz yumuşayıncaya kadar bir beş on dakika haşlıyoruz. Ağzını kapatıyorum. Evet, kaynar su buharında sebzelerimizi haşlıyoruz. Sebzelerimizi kontrol ediyoruz. Şöyle havuçları ve kök kısımlarını şöyle bıçak batırarak bakıyoruz. Yumuşamış. Bu haşlandığı anlamına geliyor. Şimdi altını kapatalım ve şöyle sebzelerimizi alalım. Evet, haşlanan sebzelerimizi şöyle bir kaseye boşaltıyorum. Şöyle içerisine kornişon turşu doğruyorum. Salatalık turşusu. Şöyle süt mısırım var. Süt mısırımı da ekliyorum. Şöyle bir tutam maydanoz doğruyorum. Dereotu da yakışır. Dereotu, maydanoz. Bütün malzememizi kasemize aldık. Şöyle üzerine tuz gezdiriyorum. Bir adet limon suyu. Bir limonu sıktım. Suyunu ekledim. Şöyle iki üç yemek kaşığı da sızma zeytinyağı ekliyorum. iki kaşık yeterli, dolu dolu. Hepsini bir güzel karıştırıyorum. Kış aylarında bu sebzeleri bol bol tüketelim arkadaşlar. Brokoli, karnabahar, Brüksel lahanası, havuç oldukça faydalı. Çocuklarımızın yemesinde de fayda var tabii ki de. Biz evde ne kadar yaparsak çocuklarımız da bu lezzetlere o kadar alışırlar. Tanımadıkları şeyleri, bilmedikleri şeyleri genelde yemiyorlar. Bu şekilde evimizde salatasını, yemeğini her türlü yapıp tüketebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi kış sebzelerinden yapmış olduğumuz salatamız hazır. Şöyle göstereyim. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basın. Yepyeni ve farklı tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun.